Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Çankırı'dayız, memleketteyiz. Kuşlarımız için tarla ekmiştik. Buğdayımızı getireceğiz. İlaçsız, organik, doğal buğday. Arkadaşlar bu sene Ankara'ya sadece kendime göre buğday getireceğim. Satmak için buğday getirmiyorum. Buğday isteyen arkadaşlar olursa buğdayı burada hepsini götürüp burada satılacak. Ankara'ya sadece kendime göre buğday getireceğim. Kendi kuşlarım için. Buğday soran arkadaşlar, bu sene buğdayımız yoktur, bilginiz olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum. Evet arkadaşlar, şu alnımızdan akan tere bakın. Buğdaylarımızı çuvalladık. Çankırı'dan tüm dostlara selamlar. Emek olmadan ekmek olmuyor arkadaşlar. <sighs> Yorulduk. Şu kendi kuşlarımız arkadaşlar, bir 500 kilo buğdayımızı ayırdık. Bir sezon boyunca bize yeter, Allah nasip ederse inşallah. Şöyle çuvalladık. 500 kilo. Şu ön taraf, arka taraf. Bunlar da burada artık babam satacak arkadaşlar. Getiremiyoruz Ankara'ya. Nakliyesiyle uğraşacak durumda değiliz. Şöyle çuvalladık. Ekmek olmadan ekmek olmuyor arkadaşlar.